Yani, ya bir aile, bir efendim. Böyle tek tek konuşacağız. Alo. Efendim. Fatih. Bak şu anda ben yani. Buyurun başbakan. Hasta televizyon izliyorum burada. Şimdi, evet. Tamam. Bahçeli'nin bütün konuşmalarını altta şimdi bant olarak da ayrıca geçiyor konuşmanın. Anlaşılmıştır efendim. Şimdi tamamdır. Ve orada sürekli olarak bu bantta işte Cumhurbaşkanı'nın birinci görevi e, görüşmeler yapmak değil bu görüşmelerin dışında bu durumu düzeltmektir. Görüşmeler Anlaşım yerine işte Türkiye'yi huzura kavuşturacak adımları atmaktır. Yani tamam Bahçeli böyle demiş. Tamam şimdi bunu bantla tamam Anladım efendim. Şimdi hemen. Yani, tamam efendim. Efendim. Ama anladım diyorsunuz da işte. Yani hayret ya böyle bir şey de hala bunlar ya. Ne gerek var? Evet. tamam evet. Evet. Ama eminiz olur Anlaşılmıştır Emin şu Anlaşılmıştır şu an. Şimdi yapıyorum. Şimdi yapıyorum. Şimdi yapıyorum. Sanki onlar hancı, halkına yabancı. Efendim? Abdullah Sen ya. Çok acil şu bahçenin haberini çek, altyazıyı da çek ne olur. Tamam çektik ne yap, abi. Ne hemen ama. Hemen çek, çek, çek. bana. He? Çektik abi şimdi son dakika gidiyorsunuz değil mi? Evet hemen çek. Kaldır hemen. Çektik çektik abi. Tamam. Hakikaten. kayan yazı da sadece kayan yazı var. Kayan yazıyı da kaldır hemen ne olur. Boş ver kaldır. Tamam peki gör. Kaldır hemen çek. Hı, -hı. Alo. Kenan Beyciğim başbakan aradı. Evet usta. Ya biz son dakika diyerek Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı'nın görevi müdahale etmektir sözü varmış. Onu veriyormuşuz. Fazla dedi haber türkü koydum Fatih yani beni yoruyorsun gözü. Abi ne yapalım yani şimdi bu son dakikaları nasıl yapalım yani Bahçeli bir şey söyleyince veriyoruz zaten. Yok, yani, sonra, e, görüntüyle, e, Yok Cumhurbaşkanı'nın görevi dinlemek değildir. Size müdahale etmek demiş. Ne demiş? Abi şunu bir, ben Abdullah seni bulamadım. Abdullah Ahmet dedim ki Abdullah böyle bir şey mi var dedi. Evet dedi. Ya Fas'tan mı istiyor şeyden izliyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Evet. Peki, bir, bir bir çekelim Şimdi bir çekelim tamam, de. Tamam, tamam. Bir rahatlatalım da Efendim Fatih Bey. Ne yaptın Abdullah? Kaldırdık ikisini de kaldırdık. Hem Çıkır'dan kaldırdık hem Kayan Yazı'dan kaldırdık. Şimdi e, daha makul açıklamaları var onların Ya Kimin kimin gözünden kaçtı o? E, kimsenin gözünden kaçmadık. E, grup toplantısında yaptığı konuşmalar ve grup toplantısının ardından yaptığı açıklamalar bütün kanallar son dakika verdi. E, tabii onlar verince biz de verdik. E, daha sonra kaldırdık. Ne dedi adam? Ee, Cumhurbaşkanı ülkeyi huzura kavuşturacak adımlar atsın dedi. Biz de aynen bu şekilde o ifadeye girdik. İşte. Yani diğer kanalların diğer kanalların girdiği gibi bir ifade girmedik biz. Tamam doğru ama yani orada benim gücüm var kardeşim. Ben bu işe engel olacak olan benim. Devlet yapamasa da ben yapmayız, yaptırtmayacağım bunu falan gibi ifade de var. Ha, Bizde. bu cümle, yok yok bu cümle şuradan sonra. Ülkücüler sokağa çıkmayacak Tamam tamam cümlesinden sonra takip ettiği için o ülkücüler, bu... sokağa, ülkücüler sokağa çıkmayacak onların ekmeğine yağ sürmeyeceğiz nokta. Tamam. Olur orada olur abi. tamam abi tamam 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 o da orada millete ülkücü camiaya bir sakinlik var ama öbür tarafta yani başbakan kendi yetkisini ve gücünü kimseyle paylaşmak istemiyor tamam.